En kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Bugünkü videomuzda derse konsantre olabilmeniz için 7 harika öneriden bahsedeceğim. Üniversiteye hazırlanmak veya liselere giriş sınavına hazırlanmak aslında puzzle'ın parçalarını bir araya getirmeniz de mümkün. Nedir o parçalar? Zeka ve hafıza, dikkat ve konsantrasyon, ortam, ders çalışmaya ayırdığınız süre, yayınlar, bunların hepsini mükemmel bir şekilde bir araya getirdiğimizde biz hayal ettiğimiz o okulları kazanmamız da kolaylaşacaktır. Bu özellikler, bu parçalar içerisinde bana göre en önemlisi arkadaşlar dikkat ve konsantrasyon. Sizin ders dinleme veriminizin artması, derse ayırdığınız süredeki verimin artması, deneme sınavlarında iyi ve güzel netler çıkarabilmenizin yolu bizim o anı yaşamamızdan geçiyor, şimdiyi yaşamamızdan geçiyor. Yani dikkat ve konsantrasyonumuzu artırmaktan geçiyor. İşte bugünkü videoda dikkatimizi nasıl artırabiliriz, nasıl konsantre olabiliriz? O 7 öneriden bahsetmiş olacağım. Bunlardan en önemlisi canlarım, iyi bir uyku dikkat ve konsantrasyon için olmazsa olmaz şartlardan. Yani biyolojik saatimize göre dizayn edilmiş, teknolojiden arındırılmış bir ortamda güzel bir uyku dikkat ve konsantrasyonun olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi. İkincisi, ders çalışırken lütfen kendinizi iyi hissettiğiniz, güçlü hissettiğiniz, rahat hissettiğiniz bir ortamda ders çalışın ve asla o ortama teknolojiyi ve özellikle telefonu sokmayın. Bakın, genelde gördüğümüz şu, öğrenci ders çalışma odasına telefonu alarak gidiyor. Telefona mesajlar geliyor, bildirimler geliyor. Bunlar bizim dikkat ve konsantrasyonumuzu bozuyor. Tamam, siz şöyle bir saat boyunca ders çalışmış olabilirsiniz ama verime baktığımızda çok ciddi manada düştüğünü görüyoruz. O yüzden iyi bir ders çalışma ortamı ve teknolojiden arındırılmış bir ortamda bizim ders çalışmamız dikkat adına önemli. Üçüncüsü, not tutarak ders çalışmak sizi şimdiki zaman dilimine hapsedeceği için, anı yaşatacağı için konsantrasyon için olmazsa olmaz faktörlerden bir tanesi. Dördüncüsü canlarım, günlük bir yol haritanız olmalı. Yani günlük bir plan ve programınızın olması çok önemli. Çünkü beyin o gün içerisinde ne yapacağını net olarak bilmesi dikkat savrulmalarının önüne geçecektir. Geçmişi veya geleceği düşünmek yerine anı yaşama ve o ana hapsetme adına kendini çok ama çok önemli. Ben bugün matematik çalışacağım, fende şunları çözeceğim, kimyada şu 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 soru bankasından şunlar halledilecek tarzında bir yol haritasının olması şart. Beşincisi, çalışmalarınızı lütfen küçük bölümlere ve fasiküllere ayırın. Yani ben bugün 3 seans çalışacağım. Bu 40 dakika içerisinde şu kadar soru çözebilirim. İşte şu sayfalardan şuraya kadar gelebilirim tarzında net bir ödevlendirme olsun, net bir bölüm olsun, bir fasikül olsun. Bu da başlangıç ve bitiş noktası belli olduğu için konsantrasyon anlamında çok önem arz ediyor. Hem de o dersin verimi adına. Altıncısı, mutlaka başladığınız bir işi bitirin. Bakın, yarım bırakmayın. Beyni yoran en önemli şey Bitirilmemiş işlerdir. Buna psikologlar zihinsel geviş getirme diyor. Sen yarım bırakıyorsun. Başka işlerle uğraşırken beyin bir tarafta o yarım bıraktığın işi düşünüyor. Bu da bizim dikkat ve konsantrasyonumuzu tabii ki azaltıyor, olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden hani paragraf çözüyorsun, 20 soru var. 18'ini de bırakıp kalkma. 20'yi tamamla, o şekilde git. İşte konu çalışıyorsun, 2 sayfa daha kaldı. Lütfen onu da bırakarak tam olarak kapatıp öyle çıkın. Bu şuna benziyor canlarım. Akıllı telefonlarda arka planda kullanılmayan uygulamaların çalışması gibi bizim enerjimizi, bataryayı içten içe olumsuz etkilediği gibi dikkat ve konsantrasyonu yarım bırakılan işlerde etkiliyor. Bu anlamda başladığımız işi mutlaka bitirmeliyiz. Yedinci en önemli öneri 5 dakika kuralı arkadaşlar. Bakın ne yapıyorsanız yapın. İşte ders çalışırken böyle sıkıldınız, bunaldınız, tam böyle kalkacakken bir daha yenilenin. Şöyle bir gözünü kapat, derin bir nefes al, bir 5 dakika daha veya bir 5 soru daha dediğinizde o 5 dakika veya 5 soru dediğiniz andan itibaren tekrar yenilendiğinizi, tekrar geçmiş gelecek yerine anı yaşayarak olaya odaklandığınızı göreceksiniz. Hangi seans olursa olsun 5 dakika veya 5 soru kuralında uygulayarak konsantrasyonumuzu geliştirebiliriz. Evet canlar, videonun başında da söylediğim gibi bizim için hafıza, zeka, ortam, yayın ne kadar önemliyse bunlar içerisinde en önemlilerinden bir tanesi de dikkat ve konsantrasyon. Biliyorum videoların açıklamalar kısmına yazıyorsunuz. Konsantre olamıyorum, dikkatim dağınık, sınavlarda istediğimi alamıyorum, yanlış okudum, yanlış işaretlediğim gibi problemler var. Bunları çözmenin 7 harika önerisinden bahsettim. Bugünden itibaren bu önerileri dikkate aldığınızda bir sonraki ay kesinlikle konsantrasyon noktasında çok daha iyi şeyler yaptığınızı göreceksiniz. Ben bu videonun devamlı noktasında dikkat ve konsantrasyonumuzu artıracak kağıt kalem çalışmalarını da bir sonraki videoda yayınlamış olacağım. Şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.